Sevgili Keşfe Geldik takipçileri, bugün kendimizi evimizde gibi hissettiğimiz Antalya Kemer Beldibi'nde bulunan Beldibi Beach Otel'deyiz. Beldibi Beach Otel'in sahibi Mustafa Bey ile beraberiz. Size birkaç sorumuz olacak. Beldibi Beach Otel ne zamandır hizmet veriyor?
Öncelikle Keşfe Geldik ekibine hoş geldiniz diyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için ekip olarak size çok teşekkür ediyoruz. Beldibi Beach Otelimiz bölgede 25 yıldır hizmet vermekte. Son 5 yılına da biz yön vermekteyiz. Otelimiz bölgede yurt içi ve yurt dışında bilinen bir oteldir.
Biz zaten geçen sene de gelmiştik. Çok beğenmiştik.
Evet.
Çok memnun kalmıştık. Peki ben şey de sormak istiyorum Mustafa Bey. Otelimizde kaç oda var? Aynı anda kaç misafiri ağırlayabiliyoruz?
Otelimiz yurt içi ve yurt dışında bilinen bir otel olduğu için repeat misafir sayımız çok yüksek. Otelimizde toplam 100 odamız var. 300-350 kişi konaklama yapabiliyor aynı anda. Ama bu sayının dışında talepler çok olduğu için hepsini de karşılama şansımız yok. O yüzden misafirlerimize özellikle diyoruz ki rezervasyonlarımızı son dakikaya bırakmayalım, erkenden yapalım.
Evet arkadaşlar, bence de rezervasyonunuzu son dakikaya bırakmayın. Beldibi Beach Otel'in Instagram hesabını şuraya bir yere bırakacağım. Oradan rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz. Peki Mustafa Bey, konaklamaya neler dahil?
Konaklamamızda sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, öğleden sonra kek saatimiz, aperatif saatimiz var. Akşam yemeğimiz dahil ve barda alkollü ve alkolsüz içeceklerimiz dahil. Ayrıca sahilde şezlong şemsiye hizmetimiz de ücretsiz. Bunun dışında misafirlerimizin istedikleri bir şeyler varsa da yardımcı olmaya çalışıyoruz imkanlar ölçüsünde.
Yani her şey dahil konsept bizim de ilk bu oteli keşfettiğimizde dikkatimizi çekmişti. Ve fiyatlar gayet makul ve çok güzel. Bir de otele ne kadar yakınlıkta deniz?
Yani denize 100 metre mesafedeyiz. 2 dakikada insanlar denize gidebiliyor ve gelebiliyor. Bu misafirlerimiz için inanılmaz bir avantaj.
Kesinlikle.
O yüzden konum olarak zaten Beldibi'nin en iyi yerindeyiz. En iyi konumdayız.
Biz kışın da buraya gelmiştik Gizem. Gerçekten doğası çok güzel. Gün doğumunu izleyebiliyorsunuz ve en önemlisi balıklarla yüzebiliyorsunuz. Çok sevdiğimiz, çok güvenilir bir otel aynı zamanda. Ailenizle de gönül rahatlığıyla konaklayabilirsiniz. Ben son olarak da size şeyi sorayım Mustafa Bey. Yeni gelecek olan misafirlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Hem kış hem yaz bizim misafirimiz oldunuz. Sizi memnun edebildiysek ne mutlu bize.
Kesinlikle.
Yeni gelecek misafirlerimize rezervasyonlarını son dakikaya bırakmayın. Erken rezervasyon indirimlerinden faydalanın ve Beldibi Beach rahatlığıyla tatilinizi geçirin diyoruz.
Ve bekliyoruz sezonda veya kışın.
Daha ne olsun.
Burası kışın da gerçekten çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Kışın Beldibi sahilinde hiç kimse olmuyor. Sahilin tadını doya doya çıkartabiliyorsunuz. Bir sürü deniz kabuğu toplayabiliyorsunuz. Yazın da ayrı bir tadı oluyor aslında buranın. Çünkü her şey dahil konsept olduğu için yazın işte denize sürekli giriyorsanız, havuza sürekli giriyorsanız ekstra yemek düşünme derdiniz olmuyor ve gerçekten aşçılarınızı çok iyi seçmişsiniz. Bu sene, yani her sene olduğu gibi bu sene yemekler bence ekstra daha güzeldi. Çeşitler daha fazlaydı. Ve ben yani bilmiyorum, burayı çok seviyorum gerçekten. Hani nasıl kendi evime geliyorsam, kendi yazlığıma geliyorsam onun gibi hissediyorum yani buraya gelince. Ve bence bir otel için en önemli şeylerden biri de budur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunu sağlamak da kolay değil. Yılların tecrübesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden biz teşekkür ederiz her şey için. Bizi bu kadar güzel ağırladığınız için teşekkür ederiz. İnşallah seneye tekrar buluşuruz. Tekrar başka röportajlar yaparız. Başka içerikler çekeriz. Siz de ailenizle güvenle Beldibi Beach Otel'i tercih edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Herkesi Beldibi
Herkesi Beldibi
Beldibi Beach Otel'e
Beach Otel'e
Beach Otel'e bekliyoruz.
bekliyoruz.
bekliyoruz.